Merhaba sevgili balıklar. on sekiz Nisan yirmi dört Nisan arası balıklarımızı neler bekliyor diyoruz ve bakalım. Bakın bunu unutmayın sevgili balıklar. Enerji sizde. Ne yaparsanız yapın enerjiniz güçlü. Venüs, Mars, Neptün, Jüpiter sizde. Hani bileğinizi kimse bükemez. Ondan sonra ve özellikle de yapacağınız çok güzel çalışmalar ve işler var hayatınızla ilgili. Çünkü Venüs, Neptün, Jüpiter'den acayip güzel bir enerji alıyorsunuz. Sevgili balıkların kafaları yalnız çok işlek ve geniş çalışıyor. Yüksek hayaller, yüksek iletişim ama kendi kendinde kandırabilirsiniz. Ama ne olur dikkat edin. Biliyorsunuz Neptün Venüs'ün üstün hali. Venüs zaten çok güzel bir gezegen, güzellik veriyor. Düşünebiliyor musunuz? Venüs'le Neptün bir arada muhteşem bir şekilde size güzel bir enerji vermeye hazırlanıyor. Ha, kendi hayalleriniz içinde boğulabilirsiniz. Ona çok dikkat edin özellikle. En çok balığı yoran özelliklerden biri bu. Bu arada geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşmişti. Sizin karşıt finans evinizde. Şimdi parasal konuları dengeleme konusunda epey bir düşünüyorsunuz. Çok da yordunuz kendinizi sevgili balıklar. Hani sürekli dengeleme hali. Çünkü siz enerjinizi üretiyorsunuz, parasal konulara da çok fazla takılmıyorsunuz ama para bir şekilde size gelecek. Çünkü aynı zamanda para gezegeniniz Mars sizin evinizde. Çalışıyorsunuz, paranızı kazanıyorsunuz veya bir işler bir şekilde size geliyor. Dolunayla birlikte geçtiğimiz hafta parasal dengelerinizi yeniden kurdunuz. Artık iyi gidiyorsunuz. Bu arada biliyorsunuz iletişim evinizde bir Merkür var. Merkürle birlikte aynı zamanda Uranüs ve Mars. Aniden gelecek olan uzak ülkelerden ya da yolculuklardan gelecek olan haberler. Bir anda iş görüşmelerine gideceksiniz. Sürekli gidip gelme ve yol koşturma modundasınız ve bu iş görüşmelerinden alacağınız haberler var. Enerjiniz çok değişik bir şekilde çalışıyor. Hayatınız çok farklı. Evet, iş görüşmeniz var, yolculuklarınız var, dijital alanda çalışmalarınız var ve aynı zamanda sıkı bir şekilde çevrenize karşı da düşüncelerinizi söylemek istemiyorsunuz. Evet, balıklar hayallerini anlatıyor ama asıl söylemek istediklerini kendilerine saklıyorlar. Ama çok da güzel projeler ve planların altına imza atacaklar. Biraz dik kafalılık yapabilirsiniz. Çünkü boğa çünkü biliyorsunuz dik kafalıdır, sabit bir burçtur. Şimdi Merkür orada Kendi çevrenizdeki insanların sırlarını dinleyeceksiniz, içinizde saklayacaksınız. Ama enerjiniz acayip bir şekilde havalarda. Evet sevgili balıklarımızın en güzel haftalarından biri ve geçtiğimiz haftaki dolunayın etkilerini yavaş yavaş kendilerinde maddi konularında görmeye başlıyorlar. Evet, yaptığınız her işi kafanızdan geçirin. Her olayı biraz kendi içinizde yeniden değişime uğratın ve ortaya çıkarın. Küçük fikirlerin büyüme, büyük fikirlerin gelişme, gelişmiş fikirlerin başarıya gitme dönemlerinden birini yaşıyorsunuz. Evet, balıkların bu güzel olaylarını canı gönülden alkışlıyoruz. Fakat sevgili balıklar, şimdi pazartesi gününe baktığımız zaman ay sizin dokuzuncu evinizde. Ruhsal tarafınız, meditasyon, e, ruhani taraflarınız, sezgileriniz, empati taraflarınız acayip güzel bir şekilde çalışmaya başlıyor. Ve tabii ki bu çalışma sayesinde Venüs'ünüz de çok güzel, Mars'ınız da açı yaptığı için dokuzuncu evinizin gezegeni Mars sizin kişisel evinizde olduğu için enerjinizi her alanda çok rahat göstereceksiniz. Yani kendinizi ifade etme konusunda muhteşemsiniz. Her şey önünüzde. Çarşamba ve Perşembe ay tepe evinizde. Kariyer. Özgürce düşüncelerinizi anlatacaksınız. İsteyen dinler, isteyen dinlemez. Hatta isteyen kabul görürsünüz veya görmezsiniz. Bunlar sizi hiç bağlamayacak. Ve tabii ki cuma ve cumartesi günü daha olgun insanlarla, fikirlerinizi kabullenici insanlarla görüşeceksiniz ve o insanlarla kuracağınız dengeler gelecek yıllarda size artı getirecek. Hafta sonuna doğru pazar günü biraz içinize kapanık olacaksınız. Kurmanız ve düşünmeniz gereken bir konu var. O konu üzerinde gizli gizli çalışmalar yaparak haftayı kapatacaksınız diyoruz. Ve sevgili balıklar, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.